Kayıttayız. Aha işte adamımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Can Sungur ve Evren Yolcuları İşletme sponsorluğuyla şu an geldik karşımızda. Vallahi duygusal bir an. Şu an 21. dakikada 21.000 TL'de gidiyoruz. Fena gitmiyor arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Hepinizin desteklerinize sağlık.
3 hours later.
Can Bey, Evren Yolcuları ateş böceği tamamdır demiş. Ya haydi be, hakikaten mi? Ya inanılmaz arkadaşlar, kamyon kaldırdık az önce Evren Yolcuları olarak. Tuzla'dayız arkadaşlar. Ateş böceğinin üretildiği, giydirildiği, tekrar dekore edildiği, yenilendiği yerdeyiz. Bu senenin başında Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile beraber bir 23 Nisan'da bir bağış kampanyası yapmıştık. 270.000 TL sizlerden bir bağış toplamıştık. Ondan YouTube payını aldı. <laughs> Öyle de vergisini verdik bilmem ne. Kalanı da TEGV'e aktardık. O parayla işte şimdi bir ateş böceği giydirildi. Ateş böceği nedir derseniz bu bir eğitim tırı arkadaşlar. Bunun içerisinde işte bilgisayarlar, sınıf odası gibi bir yer var. Tatvan Bitlis'e gidiyor. Bütün sene orada kalıyor. Bir okulun bahçesinde o okuldaki öğrencilere normalde erişemeyecekleri eğitim imkanlarını sunacak. Oraya da gidip göreceğiz bu arada. Şimdi ilk video burada. Tuzla'da. Tuzla'dan çıkacağız. Bitlis'e gideceğiz. Bitlis'te de çekeceğim bunu. Yerinde gidip göreceğim. Sizlerden gelen parayla ortaya çıkan şey bu oldu. Abi bir gel benimle. Birazcık duygusal ve gurur verici bir an bu benim için. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Türkiye'nin kaç noktasında ateş böceğimiz var abi bizim şu an?
Şu an 55 farklı noktadayız. 18 tanesi ateş böceği.
55 noktada ateş böceği var zaten. Bir tanesine de biz logomuzu vermiş olduk, koyabilmiş olduk. Siz koyabilmiş oldunuz aslında, öyle demek lazım. Şirketler giriyor, bankalar giriyor, normalde logolarını yerleştiriyorlar. Kimisi yapım masrafını karşılıyor. Tır alıyor yani TEGV. O bayağı ciddi para. Bizim o kadarına gücümüz yetmedi. Ama bu tır alındıktan sonra illa bu tır, ya bunun benzini var, elektriği var, gidecek, içindeki bilgisayarı değişecek, çocuklar bir şeyler yiyecekler, içecekler, bir işletme gideri diye bir şey var. Bunu da bir seneliğine biz karşılamış olduk. O yüzden de sağ olsun TEGV buraya bizim logomuzu koymuş oldu. İşletme sponsoru Can Sungur ve Evren Yolcuları olarak oraya yerleşmiş olduk. Arkadaşlar geldik gördük ateş böceğinin yerinde dışı giydirilmiş, içi giydirilecek daha. Şu an içi boş. Bu Bekir Bey'leyiz burada TEGV'den. Abi hayırlı olsun, güzel yapmışız, giydirmişiz, bir şeyler oldu galiba.
Hepimiz için hayırlı olsun, çocuklar için hayırlı olsun.
Şu an sınıfın içerisine girmiş durumdayız. Tırın içerisindeki sınıf böyle, daha henüz şey var, masalar var, sıralar var. Geri kalanı yok.
Aynen.
Ne olacak abi burada?
Aynen. Şimdi bu hala üretim aşamasında. Ateş böceği, standart ateş böceklerimiz iki farklı kısımdan oluşuyor. Bu kısım BT odamız. Burada 12 tane bilgisayar masası ve 12 tane bilgisayarla birlikte çocuklar bilişim etkinlikleri alıyor. Bilişim etkinliklerinde ne var? Kodlama var, algoritmik düşünceyi öğreten oyunlar var. İkinci kısımda ise Burası serbest etkinlik odası olarak tanımladığımız kısım. Normalde şu anda boş. Normalde yerde halı oluyor. Minderlerin üzerinde çocuklar tamamen istedikleri formda istediği etkinliği yapıyor. Burada 12 çocuğumuz aynı anda, BT odasında 12 çocuğumuz aynı anda etkinlik alıyor. Yani bir günde bu ateş böceğinin ulaştığı çocuk sayısı 24 kişi. İlk kısım çocuklar ilk gün burada etkinlik aldıktan sonra diğer kısımda yer değiştiriyor. Toplamda her çocuk 12 saat boyunca burada nitelikli eğitim desteği almış oluyor TEGV sayesinde, sizlerin sayenizde.
Bir sene boyunca mı bir okulda kalıyorlar?
Esasında okuldaki her çocuğa ulaştıktan sonra ateş böceği yer değiştiriyor.
Hı hı.
Daha fazla çocuğa ulaşabilmek adına dediğim gibi her çocuk 2 gün burada etkinlik alıyor.
Şey var mı? Peki donanımının geldiği halini zaten şeyde çekeriz daha sonra. Bitlis'te gördüğümüzde çekeriz. Şu anda böyle etrafta donanımı olan farklı bir cihaz var mı? Bir de onun içini görelim olmazsa.
Tabii yakında Pendik'te bir aracımız var, orayı görebiliriz.
Neydi abi bu cihazın ismi?
Bu da tasarım mucitleri ateş böceği.
Tasarım mucitleri aracımız var bir de arkadaşlar. Tasarım mucitleri bilgisayar sınıfı gibi de değil. Daha da böyle içeride elle melle çocukların bir şeyler yapabildiği bir sistem. Bu dışarıya mı açılıyor?
Aynen.
Ha, okey. Oo, dur dur dur. Kamerayı değiştireyim bir dakika. Değiştirdim abi kamerayı. Tabii içerisi karambol arkadaşlar. Şu an bakım alanındayız ama cihazın nasıl çalıştığını görün. Bakın. Yan tarafları körüklü. Körüklü alanlar dışarıya doğru açılıyor ve sınıf gelişiyor, açılıyor sevgili arkadaşlar. Kaç çocuğa kadar kapasiteye çıkıyor bu böyle abi? Ha, sınıfı körükleri açarak geliştirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da ateş böceğinin bir gelişmiş versiyonu.
Ateş böceklerin hepsi bizim göz bebeğimiz.
Aha.
Bu ekstra bir göz bebeğimiz. Bu tamamen
Aa, bak körükler dışarıya falan çıktı arkadaşlar. Bakın sınıf dışarıya doğru böyle genişliyor.
üstündeki şeyleri de göstermek isteyebilirsin abi.
Göstereyim tabii.
Ben anlatayım orada. Tasarım Mucitleri Ateş Böceği tamamen Maker özelinde, tasarım ve beceri atölyesi etkinlikleri özelinde donatılmış bir tır.
Tamam. Aha.
İçinde robotik kitler, maker setleri, elektronik devre kartları gibi cihazlar var. Çocuklar burada hayalindeki etkinlikleri üreterek, kendisi üreterek, tasarlayarak gerçekleştiriyor.
STEM atölyesi gibi biraz yani böyle şey matematik ve fizik ve kimya gibi böyle elle tutularak geliştirebilen becerileri daha iyi geliştirmek için yani.
Aynen, aynen. Evet, evet. Robotik kitler ağırlıklı.
Vallahi arkadaşlar çok güzel ya. Bu da ikinci bir cihazımızmış. Tasarım Mucitleri Ateş Böceği Öğrenim Birimi. Bu sene nereye gidecek abi biliyor musun? 55 tane var emin değilim diyebilirsin, hakkındır yani.
İki tane var. Bir tanesi Kahramanmaraş'ta, diğeri Kastamonu'da.
Aha. Oy maşallah.
Bu Kastamonu'ya gidecek.
Bu Kastamonu'ya gidecek sevgili arkadaşlar. Bakınız. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın logosundan tanıyınız. Bu adamlar iş yapıyor, bu adamlar çalışıyor. Benzer işin isimde 8.000 tane vakıf var biliyorsunuz. Eğitim işinde herkes bir takım vakıflar, dernekler kurup aşırı faydalı işler yaptığını anlatmaya başladı sağda solda. Kim neye hizmet ediyor belli değil. Ama TEGV'i yerinde böyle bir görmüş olduk. Bu sene de inşallah senenin ilerisinde lokasyonlarında çocuklarla, öğretmenlerle beraber çalışırken göreceğiz bu aletleri. Bunu da bir göstermek istedim size.
Arkadaşlar içeri bir de beraber bakalım. Ebu Bekir Bey'den dinledik. Dediğim gibi sizlerden aldığımız paralarla bugün bu tırın içinin donanımı. Donanımı derken aslında bu sınıf, şu anda gördüğünüz sınıfın içerisi şey de olacak gibi düşün. İşte bilgisayar sınıfı olacak burası. Laptoplar, laptoplar falan gelecek. Laptoplar nerede dedim. Abi burası tır tamiri yapılan bir yer. Buraya tabii ki laptop getirmiyoruz dediler. Tabii ki yani hani çok güvenli olmaz burada o laptopları tutmak. Yola çıktıktan sonra yolda o tesisatlar buralarda diziliyor. Burası bir böyle şey sınıf haline geliyor. Bilgisayar sınıfı haline geliyor. Bu bilgisayar sınıfı içerisinde çocuklar normalde erişimleri olmayan cihazlarla, normalde erişimleri olmayan hocalarla belki de daha teknik konularda, daha bilgisayar konularında eğitimlerini alıyorlar. Yani bu arada burası bir sınıf derken, tırın içerisindeki bir sınıf derken hakikaten gördüğünüz gibi Atatürk'ün gençliğe hitabesi, İstiklal Marşı. Bu tarafa döndüğünüz zaman atam güzel güzel bakıyor. Klimamız var. Muhtemelen sıcak yerlere gidiyor makine. Ay bilmiyorum, biraz da duygulandım ya. Rahat rahat anlatamadım bunları. Klasik YouTuber'lık şeyim bozuldu birazcık. Ha, arkadaşlar. Yani gelip de görmek çok farklı bir şey. Tırın içindeyim ha şu an. Farkındasınız değil mi ya? Bu bana ilginç geliyor da siz de şaşırmayın diye. Bu arada burada bir oda daha var. Onu da göstereyim size. Yalnız dediler ki odanın içi karışık, çekme de çirkin gözükmesin dediler. Bu oda normalde bu ateş böceği eğitim tırıyla beraber seyahat eden iki tane öğretmen. O öğretmenler de burada yaşıyorlar. Sınıflar geldiği zaman hani şey gibi düşünün. Gitti şimdi köy okuluna. Hani nerede konaklayacak? Aslında onlar burada yaşıyorlar. İşletme giderinden bir kasıt da bu. Yani tırın kendisi, tırın masrafı gitti, geldi, benzini, cartı, curtu. İki tane öğretmenimizin, eğitmenimizin yaşadığı oda var burada. Ranza şeklinde küçük bir oda. Onlar da orada yaşıyorlar, burada hayatlarını sürdürüyorlar. Böyle bir şey ortaya çıkmış oldu valla. Yani görmek biraz insanı etkiliyor. Ama biraz duygulandım. O yüzden şu an kapalı alanda güneş gözlüğüyleyim size. Yani şey çok başka bir his be arkadaşlar. Yani bu bir de sizin sayenizde ya. Yani nasıl teşekkür etsem gerçekten bilmiyorum. O eğitim gönülleri için yaptığımız yayın sırasında hatırlıyorum. Yani hani çok öğrenci haliyle 15-20 TL atan genç kardeşlerimiz de oldu. Yani ben şurada şurada yazılımcıyım, gönlümden bu koptu. Ben de bunu atıyorum diyen arkadaşlarımız da oldu. Herkes oldu. 5.000 liralar, 10.000 liralar atan arkadaşlar da oldu. Herkes gönlünden kopan bir şeyler göndermişti. Biz buna inşallah devam edeceğiz. 29 Ekim'lerde ve 23 Nisan'larda düzenli olarak yapıyoruz TEGV yayınlarını.
Yani YouTuber arkadaşlar da gelmişti. Zuhal gelmişti, Günhan gelmişti, Tancan gelmişti, Pinti Panda gelmişti. Bu işi paylaşan, bu işe destek olan diğer YouTuber arkadaşlara da teşekkür etmek istiyorum. Ben açıkçası böyle bir işe destek vermenin bir ayıbı olduğunu düşünmüyorum. Destek olmayan, belki de haberi olmayan diğer YouTuber arkadaşlar da duyarsa belki bu işe daha çok destek çıkarabiliriz. Belki benim gibi TEGV bağış yayını yapıp çok destek toplayabilecek başka arkadaşlar da var. Twitch yayıncıları, YouTuber'lar da var. Bu iş gerçek arkadaşlar ya. Yani şey gibi değil. Oyun oynamak falan çok güzel. Beraber vakit geçiriyoruz, sohbet ediyoruz. O abi şu oyunun tasarımı nasıl olmuş, abi bu viski nasıl olmuş falan. Eyvallah, hepimizin bir hayatı var. Ama oralarda bir yerlerde bizim ulaştığımız şeylere ulaşamayan genç çocuklar var gerçekten ve hani tümüyle sanal bir iş yapmaktan gerçek bir şeye en sonunda kalıcı bir destek verdiğimizi hissettik bu sene. Bu benim için o yüzden çok etkileyici oldu. Ne de olsa bu bir sınıftır arkadaşlar ya. Bir ders sınıfıdır, bilgisayar sınıfıdır. İnşallah bunun dolu kalabalık halinde çekeceğim biraz sonra. Pendik'teki yere de gideceğiz. Bir de burada tır parkı burası. TEGV'in bir tırını daha gördüm. O TEGV'in tırı da daha nasıl söyleyeyim? Çocukların devre mevre yaptıkları, deney yaptıkları, yani böyle elleriyle bir şeyler üretebildikleri bir sınıfmış. Onun da içerisini çekeceğim. Eskaza bu videoyu izleyen bir markaysanız ya da bir marka içerisinde çalışıyorsanız kurumsal iletişim departmanınıza, pazarlama departmanınıza söyleyebilirsiniz. Bakın biz 270.000 TL toplayarak buranın bir senelik masrafını karşıladık. Markaları biliyorum. Bir story atsınlar diye geri zekalı influencerlara verdiğiniz paraları ben buradan biliyorum. Bir story atsınlar diye geri zekalı influencerlara verdiğiniz paranın 2 katıyla 3 katıyla bir sınıf dolusu çocuk okutabilirsiniz. Onu da yapın be kardeşim. Yani onu da yapın ama onu da yapın. Yani bunun günahı yok, ayıbı yok. Bunu söylemek istedim hepinize. Şimdilik bu kadar. Diğer tırlara geçelim. Ve çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani ya bu siz Evren Yolcuları, Can Sungur ve Yakın Evren kanalının seyircileri biraz farklı bir kitle olduğunuzu fark etmişsinizdir inşallah. Sağ olun, var olun. Gurur duyuyorum ya sizle. Yani bazen beni çok şey hissediyorsunuz. Böyle ne diyeyim? Hani kendi layık olduğumdan daha iyi bir noktada gördüğünüzü hissediyorum beni açıkçası. Şimdi diğer tırlara doğru geçiyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar ben tır parkında videoyu çektikten sonra tır yola çıktı. Bitlis'e ulaştı Eylül ayının sonlarına doğru. Okula yerleşti. Yerleştiği okulda eğitim hayatına başladı. Öğrencileri ağırlamaya dahi başladı. Şu anda sabah saatleri. Ben birkaç saat sonra uçağa bineceğim. Van'a uçuyorum. Van'dan Bitlis'e geçeceğim. Bitlis'te okulda hangi okula yerleşmiştir? Yerinde çekmeye, görmeye çalışacağım. Bir jandarmadan izin alma sürecimiz var. İzin alabilirsek çekeceğiz.
Güvenlik tabii o bölgede sıkıntılı bir konu. O yüzden bir de jandarma ile bir görüşme durumumuz da oldu. Bakalım ne olacak. Ben şimdi uçağa gitme hazırlıklarındayım. Bu videoyu sizle yoldayken paylaşayım dedim. İnşallah oradayken montajlayıp videonun devamını atabilirim. Atamazsam döndüğümde atacağım. Ama çok gurur duyulacak bir şey yaptığınızın inşallah farkındasınızdır. Bizimkisi gibi çok sanal, böyle kamera karşısında boş boş konuşmakla, oyun oynamakla falan geçirilen bir işin içerisinde sizler bir okula bir eğitim sınıfı eklediniz ve bu eğitim sınıfında okuldaki bütün çocuklar en az bir kere bir dijital bilgisayar eğitimi almadan çıkmayacaklar. Bir okul dolusu çocuğun hayatına dokundunuz. İnşallah yaptığınız şeyin ne kadar güzel, ne kadar gurur duyulacak bir şey olduğunun farkındasınızdır. Hiç eksik olmayın inşallah. Hayatta işleriniz sizlerin de çok iyi gitsin diye umuyorum. Can Sungur ve Yakın Evren kanalının seyircisi Evren Yolcuları. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben şimdi kaydı kapatıp videoyu montaja bırakıyor, upload'a yüklüyor. Ondan sonra uçağa yola çıkıyorum. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Bundan sonraki videolarda görüşüyoruz.